Ah, özür dilerim. Seni görmedim. Çok güzel görünüyorsun. Cidden tatlı görünüyorsun. Teşekkür ederim. Gerçek bu. Bu çiçekleri gördün mü? Evet. Bunun güzel olduğunu düşünüyor musun? Çok. Tamam, o zaman sana bir sır vereceğim. Sen daha güzel olduğun için seni kıskanıyorlar. Bana çok güzel cümleler kuruyorsun Ambar. Ben sana gerçekleri söylüyorum. Sen çok tatlısın. Senin gözlerine baktığımda bile deli edecek kadar özel bir ışık var. Teşekkür ederim. Söylediğin her şey çok güzel. Hiç kimse bana hayatımda böyle güzel şeyler söyledi. Sanırım şimdi göremediğim şeyleri görüyorum. Sen çok güzelsin. Emek sen ve ben birlikte. Çocuklar, bu saatte ne yapıyorsunuz? <laughs> Hiçbir şey. Koyduğun çiçekler çok güzel. Evet, çok güzeller. Evet, onlar çok güzeller. Evet, değerli. Değerli, evet değerli. Ben yatağıma gidiyorum. Ambar. İyi geceler.